Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Samsun'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Mehmet Bey var. Kendileri bu bölgede emlak alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Bey, öncesinde biraz sizleri tanımakla başlayalım. Ee, bu sektöre giriş hikayesi nasıl başladı?
Ben kurumsal bir firmada çalışıyordum. Oradan ayrıldım. Kendi şirketimi kurdum. Burada da toptan bir iş yapıyoruz. Ona yönelik dükkan ve arsa taleplerimizi karşılıyoruz.
Genel anlamıyla portföyünüzde dükkanlar ve arsalar mı var?
Evet, dükkan ve arsa çalışıyoruz. Ticari diyebiliriz.
Henüz aslında daha bu mesleğe yeni giriş yapmış olan bir isimsiniz bu bölgede. Ee, peki şu an hani gelen tepkiler nasıl, nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Şu an tepkileri çok güzel yönde ve insanlar bana kendileri gelip iş yerlerini bana soruyorlar kendileri ve insanların istediklerini karşılayabildiklerimi düşünüyorum. Evet, o yönde gidiyor.
Tamamdır. Şöyle söyleyelim o zaman, genel anlamıyla sizler emlak sektörüne yoğunlaştınız şu anda. Gelen tepkiler oldukça iyi. Yeni başlamanıza rağmen güzel tepkiler var. E, kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için söyleyelim Mehmet Bey. Onlar da incelesinler, baksınlar.
Tabii ki M Y Ç grup olarak bakabilirler. Ee, Instagram, Hepsi Emlak, Emlakjet, sahibinden nokta com'da hepsinde varız.
Evet, programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.